Babamı odaya çektik. Kütüphaneden sıcak çikolata aldım. Hayatımda içtiğim en rezil ikinci sıcak çikolata. Sakın içmeyin. Yani buradan içmeyin. Buraya gelirseniz de bana selam söyleyin. Bay bay. Selam, ne yapıyorsunuz? İyi, iyi, iyi. Ee, ufaktan hemen yalandan bir video. Saat on bir olmuş. Yeni geldim eve denilebilir ya da bir yarım saat kırk dakika falan olmuştu işte, kütüphanedeydim. Geldim eve. Normalde gelmeyecektim de işte. Gelmek zorunda kaldım. Ee, iyi çalışmaya devam edeceğim. Geldim bir yarım saat o kırk dakikalık süreçte. Ee, işte üstümü değiştirdim. Bir şeyler yedim. Az reels kaydırdım. Reels'te demişken eskiden Instagram keşfetim çok komikti. Yani Instagram'a baktım o yarım saatlik sürede anıra anıra gülüyordum. İnanılmaz komik şeyler geliyordu. Yani sonra sildim Instagram'ı. Tekrar yüklediğimde bozuktu yani. İlk şeydi hatta. İlk yükledim ve birbirini öldüren insanlar, ezilen insanlar, böyle vahşetli şeyler çıkıyordu, anladın mı? Böyle vahşet. <laughs> Neyse. Of, iyi hissetmiyorum hiç. <coughs> Sonra işte tekrar sil yükle yaptım, yine bozuk keşfet. Arkadaş Game of Thrones videosu attı. Keşfet tüm Game of Thrones şu an. Neyse, Instagram'a mı konuşacağız burada? Ne yaptım, ne ediyorum, devam. Toparladık ya hafiften, iyiyiz yine. Burada yapacaklarım vardı. Geçen videoda kolpalan göstermiştim de. Bu hafta apotemi türevi bitirmem lazım. Geçen hafta bitirmediğim için integrale başlayamadım. Bilgisayar malına limitte üç test kalmış, onu çözeceğim. Ee, orijinalden de eski konuları dönüyorum. Şey, mesela denklemlerden beş testim vardı, bitirdim bugün tek oturuşta. Yarın eşitsizliklerdeki beş testi bitiririm. Sonra parabol, denklem, öyle işte eşit, anladınız ya. Ee, Barış'ın konu soru çözüyorum. Buradan analitik yapıyorum. Ee, elektriğe başladım. Bugün konu kısmı bitti. Şimdi e, soru çözümü yapacağım. dört test falan var. Şu mekanik denemesi hala gelmedi. Organikte bitti. Yani kimya bitti zaten tamamen. Fasikülündeki organiğin son konusunu çözmedim. Onu çözüyorum. Ee, biyolojiden de deneme ve checkpoint izliyorum ve checkpoint'ten not çıkartıyorum. Bayağı iyi oldu, hatta göstereyim size. Sistemi. Bek- bekleyin sakın. Bak gitmeyin. Şöyle bir sinir sisteminden not çıkardım mesela. Tek konu tek sayfa. Bu her konuda tek sayfa olmaz ama yine de arkada önde bir şeyler yapalım. Yaparım. Güzel oldu bu. Bu böyle. Şurada yeşil ejderha suyum var. Ee, işte bugün şuradan türeve devam edeceğim. Biraz da fizik yapacağım. Onun dışında aynı işleri yoluna soktuk bakalım bugün hayırlısıyla. Yarın çarşamba ne yaparım? Sabah Türkçe matematik denemesi. Türev yaparım. Fasiküldeki şu organin son kısmını çözerim. Kimya biyoloji denemesi yaparım. Başka buraya yazmıştım ya. Analitik yaparım aynen.
Ee, türev yaparım biraz daha. Yani yaparım bir şeyler ya, bana ne. Çok da şey değil. İyi, bu kadar olsun. İşler güzel. Allah bozmasın. Sizin de güzel olsun çünkü son yüz güne girdik. İnanılmaz. Bay bay.